Melih Sönmez, elektronik mühendisiyim. bin dokuz yüz seksen üç yılında Uludağ Üniversitesi elektronik bölümüne başladım. seksen sekiz yılında mezun oldum. Ee, daha sonra seksen sekiz yılında Sönmez A S F'de elektronik mühendisi olarak çalışma hayatına başlamış oldum. doksan yılında Aksoylar A Ş'de bakım şefi olarak çalıştım. Ee, doksan dokuz yılında da Yeşim Tekstil'e başladım. Yeşim Tekstil'de makine enerji müdür yardımcısı olarak başladım. Daha sonra iki bin altı yılında da makine enerji müdürü olarak iş hayatıma devam ettim. iki bin on dokuz Şubat'ında da emekli olarak Yeşim Tekstil'den ayrıldım. Oğlumla bu sektörde çalışmaya başladık. Enmes otomasyonu olarak, daha sonra enmes Group olarak. iki bin on üçten beri kendi firmam var ve e, hala da devam ediyoruz orada. Otomasyon olarak başladık. Daha sonra kablo gruplama olarak devam ettik. Şu anda da yeni yatırım yapıp e, kablo üretimine gireceğiz. Enyaf'tan e, T T R, blendajlı kablolar, e, daha sonra servo motor kabloları, encoder kabloları, daha spesifik kablo üretimlerinde e, yapmayı hedefliyoruz. Şu anda yatırıma başladık, makine siparişlerini verdik. Bunlar da gelince üretime başlamış olacağız hayırlısıyla. Orada biz e, çok spontane gelişti aslında bu iş. Planlı programlı bir şey yoktu. Makine üreticisi bir arkadaşım vesile oldu bize. Bana pano yapar mısınız, üretir misiniz derken biz bir baktık Miltim'de bir iş yeri açmışız. Ee, orada üretime başladık. Ee, yaklaşık altı ay falan e, ona çalıştık. Bu arada işte hem satış e, elektromarket konusunda ilerlemek istedik hem de otomasyon konusunda. Ee, yaklaşık üç dört kişilik bir ekip şu anda kırk beş kişilik bir ekibe çıkmış durumdayız. Makine revizyonları yaptık ilk etapta. Daha sonra da diğer sektörlere iş yapmaya başladık. E, hatta bir makine firmasının panolarını yetiştirememekten e, kablo kesim makinesi almaya uzadı. O kablo kesim makinesiyle işte bu, bu burada bir kablo gruplama, kablo set yapma işi olduğunu öğrendik. E, sonuçta sektöre de yabancı değiliz. E, işte klimanın içindeki tesisat, buzdolabının içindeki tesisat, arabadaki tesisat, yani bunlar sonuçta bizim yapabileceğimiz işlerdi. E, bu şekilde ilerleme oldu. Oradan da şu anda e, ihtiyaçtan dolayı kabloyu da biz üretelim, kendi elimizde olsun diye düşündük. Şu anda da kablo üretimine başlayacağız. Otomasyon şöyle diyelim. Mesela bir makinacı var. O makinenin ihtiyaçları ne ise onları karşılayan bir elektrik panosu P L C vasıtasıyla programını yazıp onu çalışır hale, istenilen şekilde çalışır hale getirmektir otomasyon. Yani komple A'dan Z'ye elektrik işlerini yapıp elektrik, elektronik program dahil makineye anahtar teslimi yapmak. E, makine ne yapması gerekiyorsa onu yaptırmanız makineye. Kablo bizim için yeni bir sektör. Tabii burada ihtiyaçlarımızda o konuyu bildiğimiz için en iyisini yapmak istiyoruz aslında. Yani hedefimiz o. Ve bunu e, iç piyasa değil daha çok ihracat olarak düşünüyoruz. Hani ülke ekonomisine bir katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize diye düşünüyorum. Peki. Biz kesinlikle proje seçmiyoruz. Yani onu yaparız, bunu yapamayız. Yani biz e, nasıl proje olursa olsun e, her konuda destek olabilir ve bunu başarıyla gerçekleştirebileceğimizi çok iyi bildiğimiz için çeşitli sektörler, tekstil, enerji, otomotiv, bunların hepsinde iş yapabiliriz ve e, iş yaptığımız büyük firmalar da var. Adana'da Kıvanç Tekstil, enerji izleme projemiz hala devam ediyor. E, Kipaş, bunlar sektöründe e, dev firmalar. Bunlara e, sürekli iş yapıyoruz şu anda. Ve biz sektör seçmiyoruz. Her sektöre iş yapabiliriz. Öyle bir kabiliyetimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Belli bir bölge seçmiyoruz. Biz Türkiye'nin her yerinde iş yapabiliyoruz ve şu anda da yapıyoruz. Şu anda bir ekibimiz Kayseri'de çalışıyor. Yani bu, bu şekilde otomasyon konusunda e, Türkiye'nin her, her yerini geziyoruz şu anda.